Mıyız?
Kim olduğunu nereden bileyim ben? Deniz ne yapıyorsun, neredesin? Sema ile konuşuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kapının ağzında karşılaşıyorlar.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Ne yapıyorsun Sema abla? Deniz abi nasılsın?
Konumuz
Ha ha ha.
Çok şey bu ya.
çok değişik olacak.
Ondan sonra bundan şey istiyor.
İnanılmaz değişik.
Maktap istiyor, alıp geliyor.
Ne istiyor?
Onun adı da
Maktap.
O ne demek?
eşya modu.
Duvar deleceğim diye.
Makka.
Maktap. Maktap diyorlar ya. Telefon açıyor, Deniz abi maktap getir.
Modları başka bir yerden buldum.
Deniz abi şunu getir, bunu getir.
Linkini bilmiyorum ama siz bulursanız sevinirim.
Boru anahtarı getir.
Peki bak seni arayıp da ev sahibini arayıp da seni şey yapmanı istemiyor mesela kapının önüne.
Bazı arkadaşlarımızdan bir isteğim olacak.
Sen de o zaman duyur Hilal'e kocamla konuşmasını istemiyorum de.
Bana link atar mısınız? Kimin dediğimi pek bilmiyorum da bazı o modları.
Demiyorum. Muhatap o şeylere girip yüzsüzlük yapmak istemiyorum.
Evet. İşte bu modları test edeceğiz.
Bu sefer de der ki kocasından kıskanıyor beni.
Yani ne diyecek Allah'sın, gerek yok. Ondan sonra hayır, benim kıskandığım için
Hesap
Bu maviler bu arada gerçek değil, kullanamıyorsunuz.
değil. Ben Deniz'in şeyine kızıyorum. Öncesinde Sema boşalttırıyor, Sema aklına giriyor diye milleti yaygarayı kaldırıyorsun, Kenan'ı kapısına ilettiriyorsun Sema'nın.
Bunları bir de dokununca ölüyorlar. Mesela böyle mor bir sandalye var.
Şey yapıyorsun, sıkıntı yaratıyorsun, her yerde anlatıyorsun Sema boşalttıracak bunu diye.
Üzerine çıkıyorsunuz.
Peki bir şey söyleyeyim mi?
Böyle
Sema senin karaktersizmiş. Niye söyle? Peki Sema hani mesela o kadar laf geçiyor, kavga geçiyor arada.
Kenan'a kızıyor şimdi, Deniz'e kızmıyor.
bir vuruşta ölüyor arkadaşlar.
Ha.
Kenan'ı Deniz senin kapına salan kimdi? Deniz. Ben söylüyorum bunu.
İşte bir de bilgisayar var.
Ondan sonra
Niye Deniz'le konuşuyor o zaman?
Böyle tık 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 dokunuyorsunuz.
kapıda pencerede şak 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 şuk şuk şuk.
Dur, yanlış koydum.
İkide bir malzeme alıp gelin, birinde vermedim. Getirdim ahtabı. Akşamleyin sabahleyin aldı.
Öl.
Nereye götürüyorsun dedim. Ahmet'e mi dedim. Yok dedi, Sema istedi.
Lan öl.
Hayır Deniz dedim. Koy mahtabı dedim ya da götür dedim. Vermeyeceğim.
Kızmadın.
Benden gizli saklı götürüyor, veriyor. Duyuyorum ben. Ya niye? O zaman dedim ben de. Tamam dedim Deniz, ben Mehmet'ten almayacağım, konuşmayacağım ama dedim güzellikle söylüyorum. Tamam dedim, bak ben sana birkaç defa dedim dedim. Sema'yla konuşma diye dedim. Sen konuşuyorsun dedim. O zaman sen de Sema'yla konuşma bak.
Öl.
Ben istemiyorum.
Aman ölmüyor. Ben bunu toprağın içine gömeceğim.
Allah'ım benimle sen iddia mı ediyorsun? Ben konuşurum, sen ilerine iddia edemezsin. Bas bas bağırıyor.
Rahmetine kavuştun bilgisayarcı.
Gidiyorum tamam Deniz'e de gitmiyorum falan.
Hadi.
Ay döktün mü sen?
Tamam.
Ben de dedim dökmesin.
Şimdi güvenlik kamerası var.
Kahve.
Yapma yapma.
Ama bu kameraları yukarı koyun.
Ben de dedim. Tamam Deniz kapatmadı kapatmadı.
Aşağı koyduğunuzda ise böyle ne de bir şey oluyor.
Zaten de maksadı vardı onun.
Ha.
Büyük bir ihtimal ne?
Bakın izleyin görün.
Herhalde gezmeye gidecek.
Ölecek eminim.
Kardeşleriyle falan.
Ben onu biliyordum zaten Neşe abla.
Yukarı koyun diyecek.
Ondan sonra
Sonra modda bir de kahve, ekmek.
şeyin önüne, evin önüne.
Bunun adı neyse.
Ha, annem geldi o sırada.
Waffle, water bed, toast bed, fruit
Ama arabayı öyle bir çalıştırdı. Ağır Evin oraya geldi. Son arabası getirdi evin önüne.
steak. Bir de bu var. Neydi adı?
Ben de yürü Deniz dedim.
Bu yeniliyor mu? Hayır.
Yürü dedim. Bak uzatmak istemiyorum.
Bu. Bu.
Buradan gelmesin.
Bunun acayip gücü varmış.
O sırada da Murat geldi motorla.
Bu ne işe yarıyor?
Murat götürsün sizi. Ha dedim ben Murat niye götürecek? Murat mı çocuğun babası dedim.
Çok geçirmiştir Murat abi de.
Murat Eminönü'nde duruyor aşağıda araba.
Siz o zaman Murat abi anlattın mı?
Dedi. O zaman dedi. Yürü Deniz. İn aşağıya dedi.
Bu ne işe yarıyor?
Deniz yürü dedi. O zaman Allah. Delirdi.
Lan lan.
Sonra geldi yukarı işte.
Lan.
Sema'ya ayar çekmem lazım.
Tartışma. Polat da bildi yani, izin vermedi.
Annen neredeydi?
Işınlanıyor bu.
Ha, annem indi orada.
Ender'in orada.
Bizim evin orada indi.
O da kızmıştır.
Biftek ne işi?
Yukarıya geldi anne. Bizimle beraber. Kapıya geldi. Ben dedim ki anne dedim sen evime git hadi dedim.
He.
Çünkü
Kadının kalbini de kıracak.
bir şey söyleyecek, anladın mı?
Şimdi bir de bu ne her neyse vazgeçelim.
Sinirlenecek. Gerek yok tartışma ortamında ya küfür edecek Şükrü'ye.
Anneni de kovardı kız o.
Şimdi bir de bu var.
Annem duyacak.
Bir de bu.
Kovabilir mi anneni?
Kovar kovar bir şey yapmaz o. Bir daha dedim evime yaparım.
Bilgisayarımız var. Üstünde no camera leaks.
İyi, iyi de. Anne iyi de sabrediyor yani hani.
Galiba kamera ile ilgili bu. Şimdi kamerayla takıyoruz.
Yaptı da gelmez.
Kamerayı takınca ne olacak? Çok merak ediyorum.
Annemin benim öyle bir de huyu vardı. Çelik inadı vardır annemde.
Dın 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 dın. Hayır.
Hayatta basmaz ayağını.
Öyle lan.
Hayatta basmaz. Çelik
Lan.
Çelik inadı vardır annemde. Çağırdı.
Ondan sonra öyle oldu. Annem de dedi ki girmeyin içeriye. Biz girdik içeri. Ondan sonra başladı tartışma. Polat dövdü. Benim demeyeceğim, Polat tutuyor.
Lan kamera.
Bir oldu ki o kadar yok yere.
Tık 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 tık.
Birkaç defa da şey yaptı da ben seslenmedim. Yani sabahtan
Tamam, şimdi sırada diğer aletimiz var.
seslenmedim. Çocukların huzuru bozulmasın diye.
Hangisini denemek isterseniz bu var, bu, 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 bu,
Eşarbını mı
Başında şarkı kalkmıştı, onu da fırlattı.
bu, bu.
Bakayım bir
Başka bu var.
Sahilde yani kafası babası
Bu kadar yapacağız çünkü ne diyeyim.
Allah Allah.
Ana!
İnşallah.
Oha!
Başında kocası, başında kardeşleri mi durdu, eşi mi durdu?
Büyüdü. Bir dakika.
Annem geçen onu da diyor.
Bu da büyüdü.
Niye gittin diyor. Bıraksaydın da adam ölse de kurtulsaydı ya diyor.
Takip ediyor mu diye. Oy
Hastaneye
Al çekirdek.
İşte bunlara kızıyorum, sinirleniyorum.
Bu var. Bir de bu. Bir de bu.
Dedim ki ne yaptın?
Waffle makinesi.
Ondan sonra bırakıyorum.
Şimdi başka yapacağız.
Arabada ben gidip yiyorum.
Son olarak bu. Ne lan?
Güle güle yolun açık olsun.
Güle güle dedim.
Bir daha bekle.
Her şey bu kadar arkadaşlar.
Neşe abla bunları da
Diğer videoda görüşürüz. Bu video 6 dakikalık olduğu için pişmanım ama sizin için bir giriş yapabilirim.
Bile darılır, arkadaşı bile, abisi bile, abisi bile. Kalbim kalbim.
Evet. Emir Koparan geldi.
Ben yaranamadım ona.
Şimdi iskeletleri bir güzel öldürelim.
Böyle gidiyor barışıyorsunuz yine eskiye dönüyor.
Annem bu sefer hiç barışmaz. Annem o zaman çok kızgındır.
Nereye kadar? Doğru. Nereye kadar?
Bak bir de hani
Adam 60 yaşını geçti ya. Çocuk oyuncağı değil. Çocuk çoluk büyüdü artık. Milletin içinde hiç mi utanmıyor? Herkes anlattı. Beşik Ahmet'e demiş. Beşik Ahmet soruyormuş. Baban geldi mi? Beşik Ahmet zaten sağlam biri değil ya. Gitsin neşeyle otursun diyor.
tanıyor mu?
Şu cadının
Şey Gökhan öyle oynak mı?
Sağlam biri tabii.
kafasından vursam.
Hele Neşe evde tek geldi basarsa evi.
Söylenir mi ya?
Aha tam kafasından.
Söylenir mi? Mesela Gökhan Konya'da olsa ben hiç kimseye bir şey demem. Şu perdeyi kapatırım Gökhan evdeymiş gibi.
Olsun.
Hücum.
Yaparım. Anahtarı da kapının üstüne koyarım arkadan. Hani bir şey olur giremez. Hani kızlar oluyor ya öyle arabalar arkada.
Sopa mı?
Ne olur ne olmaz.
Şuraya seriliyorum. İçeride de yatmam korkarım.
Lan sen benim adıma mı uğraşıyorsun?
Şuraya döşüyorum. Kendi orada yatıyor.
Ne olmaz.
Dur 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 dur.
O köpeği bir hani o
Başka var mı tadından susamışlar?
Çocuk oyuncağı Deniz'e bakma. Sen bütün arkadaşlarına herkese söyle. Herkese önüne gelen.
Gökhan
Söyle kavga ettik, konuşmuyoruz, ayrılıyoruz. Arif arar ondan sonra. Arif arar. Amcası gibi arar.
Götür amcasıyla.
Lan.
Millet var ya çok şey oluyor. Derler ya kabak tadı veriyor diye.
Sema'ya da demiştim.
Bunu bilecek mi? Bunu bilecek mi?
Alıyor diyor çünkü.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Benim arkadaşlarım orada olmaz.
Lan toz koparanız. Emir İskender gücü.
Ben de demem yani bir şey varsa hani mesela arkadaşım mesela mesela gidecek olsa bana söylesin ben eşime söylerim.
Doğa benim dostum olmuyor.
Ne gerek var ona arkadaşlar? Vallahi Neşe abla ben dememişler.
Bir kere bile arkadaşım yok ha oyunda.
Korona gibi herkese
Beta sürümündeyim Android'de. Benimle oynamak isteyenler lütfen adımı atacağım linklere yazacağım.
Ne olmuş?
Elif, Elif,
Lazım.
Birbirine yani ev
sarı, sarı, Elif,
Ben oyunda hiç Enderman görmedim ya.
Mesela nişanlı ben
Nerede bunlar?
sarı,
oluyor, geçiyor. Olabilir. Mesela en yakın arkadaşım olabilir.
Elif,
Mesela benim en yakın arkadaşım olsa ben Gökhan'a numarasını verdim.
sarı, Elif, sarı, sarı,
Vermem. Neden? Hani ben bir şey olduğunda hani mesela eşi olur kocasına veririm. Kocası muhatap olsun hani eşimle ama bir kadının yani
Tabii
kendi
Kolaylık çıkardım.
biz bile mesela bir şey olduğunda Deniz abiyle kızlarımız ben konuşuyorum Deniz abi.
Bunlar
Yum.
akşama kadar konuşuyor herkes.
Mesela nişanlı hani ben konuşuyorum veremeyin telefonunda. Telefon kavgasını koparır sana.
Heh. Şimdi kendine hazır ol.
Annem küstü, annem babam
Lan.
Annemin siniri fena bak. Senin sinirine dalga
Ama var ya inat etmiyor.
Oo.
Biraz şey olmuş sende. Hani derler yalanmış çıkmış. Artık ya aynı şeyleri yaşaya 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 şey
Benim oğlum ağlamış tamam. Ben muyum? Benim de kardeşlerim var. Geziyor muyum? İşimizi gücümüzü aşında ekmeği yiyor.
Hiçbir zaman benim kardeşim, benim şeyim hiçbir zaman dediğini duymadım ben.
Gelip benim evim çocuğum
Tuz koparan Emir'i asla kimse yenemez.
bayram öyle. Eve gelmedi. 2-3 gün eve gelmedi.
Şimdi saati
Sabah çıktı, akşam 9'da 10'da geldi. 1'de 2'de geldi.
arkadaşlar gündüz yapacağım.
Sonra o var, ben et yemedim. E yemezsin, evinde oturursan yersin et.
Nereye gitti?
Amcasıyla gitti bir gün. Bir gün kardeşlerine gidiyor. Bir gün
Maşallah önceden Deniz abi mesela hiç kardeşlerin lafını yapmıyordu. Yani ettirmiyordu.
Nasıl ya?
Bu küçük kardeşiyle barıştıktan sonra herhalde ortalığı şey yaptı, düzeltti.
Bakalım kim geliyor?
Şimdi sırada
Motorcu Elif Sare.
Bence ben
ok yapacağız.
Düştü.
kardeşlerime değil ayrı kaldım.
Ya aklımı aldım.
Tut oğlum. Düşer.
Bir saniye.
Şimdi geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz. Geri gidiyoruz.
Evet anne.
Dükkanda yatıyorum demiş Polat'ta. Dükkanda kalıyorum demiş. Ben de dedim gitsin kardeşinin oraya var. Niye bekar kardeş gitsin kal.
Ben sana dedim ya dünyada kalıyor.
Gitsin dedim, orada kalsın dedim Polat'a.
Ramazan'ı çok seviyor herhalde.
E seviyorsa gitsin kalsın işte. Karısı yok, şeyi yok Şükriye.
Nerede ya,
İstiklal Okulu'nun arkasında.
biliyordum be.
Bilmiyorum vallahi. Anlaşamaz ki öyle. Kalamaz yani, anlaşamaz onlarla. Öyle olduğuna bakma.
Düz yaparım.
Koca Dur gibi.
Tam ortasından vuracağım.
Hadi.
Deniz'in değişik huyları var, anlaşamazlar.
Ya ya.
Anladın?
Mesela o gün Deniz abi oturuyordu. Annene de söyledim. Burada oturuyordu ya Murat abi de o gün. Hani bizimkiler çocuklar hepsi kalktı gitti ya içeriye.
Da da.
Sadece Deniz abi kaldı.
Da.
Deniz günü.
Baba.
Deniz günü değil ya. Sonra bir gittik işte hep biz. Biz sonra geldik.
Lan.
Bize mi?
Murat abi gile.
Ya ya ya.
Havuza gittiğiniz gün.
Uy.
Ha evet.
Ondan sonra şey dedim sen de gitme. Hani Deniz abi dedim. Hani öyle hani gitsin o da muhabbet etsin orada hani onlarla.
Ha oldu.
Ondan sonra kalktı bana ne dedi? Ben dedi sığıntı değilim dedi.
He öyle der. Sen de vardın ya. Yo ben sıkıntı değil. Ben kendimi rahat hissediyordum.
Ha ben
Öyle kaprisleri var. Hani ben Gökhan'dan çekinmiyorum. Gökhan var diye şey yapma.
Gökhan lafı etmedim ki.
İşte o öyle öyle huyları var.
Hani çocuklar da gitti.
Ver.
Hani kadın kadına oturuyoruz da sen de
Her şey bu kadar.